İki yaşta, iki yaşta da yarim imam bilmem de yarim imam bilmem de yarim imam bim. Allah'ın kızları da sevdanın o bilmem de sevdanın o bim. Burada kalan acıyım da burada kalan acıyım demeyim bak. Annemin da Oynayalım başına kadırgası yaylası kadırgası. Bu sene de boşacağım.
Yaklaşık 3 yıl önce, 3 yıl önce kendine iki tane çalgırdı. Bir şeyler yapmaya çalışırdı. İlgimizi çekti. Baktık kemence çalmaya çalışıyor. Kemence çaldı. Ayrıca başladı türkü söylemeye. Ayrıca yine davul çalma azmi var onda. Davul çalıyor.
Yok hadi bağırsınlar.
Ailemizde yok. Yok, ailemizde yok. Ailemizde kemence çalan yok yani. Yani ailemizde derken sülalemizde yok. Sülalemizde yok yani.
Peki bu Mustafa'nın ilgisi nereden geliyor?
Mustafa'nın ilgisi bu ilk başta televizyondan başladı. Televizyonlarda gördü. Orada gördü. Ondan sonra ama ilgi görmeye başladı bunu. İlgi gördü ve yine de aynı televizyonda kendisi açar. Onlarla beraber söyler, çalar. Yani şu anda ilgi göstermesi benim için memnun edici bir olay. İlgi gösterenlere teşekkür ediyorum. Yani böyle bir şey beni mutlu ediyor. Şu anda daha yeni başladı okula. Yani birinci sınıftadır. Birazcık daha yeni okumayı tam çözemedi. Okumayı tam çözsün, vereceğiz kursa. Kursa göndereceğiz. Orada eğitimini alır. Belki bir şey olur yani şey. Tam çalmayı öğrensin. Ondan sonra.
Oynayalım başına.
Aklıma kankanında.
En Son Haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.